Merhaba, ben Doktor Duha Sertkaya. Sizlerle çok önemli bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Birçoğunuzun bildiği gibi Uzak Doğu'da yüzyıllardır kullanılan kırmızı Kore ginsengi, ülkemizdeki bilinen adıyla adamotu, vücudumuz için çok faydalı bir bitkidir. Bir kök bitkisi olan ginseng, toprak altında on on beş yıl kalarak en şifalı halini alır. Bu bitkinin en temel özelliği bağışıklık sistemini güçlendirir, kan dolaşımını düzene sokar ve hücre yenilenmesine yardımcı olur. Bu sayede vücudun hastalıklara karşı direncini arttırır ve içeriğindeki saponinler sayesinde de iç organların toksinlerden temizlenmesini sağlar. Doğadaki en kuvvetli eklem koruyucu ve onarıcı madde olan glukosamin, özellikle sporcuların eklem sağlığı bakımından çok sık faydalandığı bir madde olup, deniz kabuklarından elde edilen bir amino şekerdir. Belli bir yaşa kadar vücudumuz tarafından üretilebilen bu maddeyi sonraki dönemlerde dışarıdan takviye şeklinde almamız gerekmektedir. Gümüş iyonu doğadaki en kuvvetli antibakteriyel madde olması ve insanlık tarihinde doğal antibiyotik olarak kullanılması sebebiyle bizler için çok değerlidir. Beyin sağlığı ve fonksiyonlarındaki önemli rolü, ayrıca yaraların iyileşme sürecindeki katkısı açısından bizlere sunulmuş bir nimettir. Tüm bu bileşenlerin cilt emilimi yoluyla vücudumuza geçişini sağlayan transdermal dalga teknolojisiyle üretilmiş Painless Night sağlık bantlarının uygulaması bu şekilde yapılmaktadır. Önceden temizlenmiş tüysüz ve kuru cilt üzerine yapıştırılan bantların etkisi kırk sekiz saattir. Kullanmaya başladıktan sonra sizler de vücudunuzdaki farkı hissedeceksiniz. Painless Night sayesinde ağrılarınıza son vererek daha sağlıklı ve kaliteli bir yaşama merhaba diyebilirsiniz.